Merhaba arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle leylak rengi harika bir yazma var düz renk. Bu yazmanın kenarında sizler için düz renk oyalara çok güzel düz renk yazmalara çok güzel giden tek sıra bir oya paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim. Tığlama ile ilgili benim bütün detaylarımı YouTube'un arama kısmına Oyağın'ın 1098 yazarak bulup izleyebilirsiniz. Tüm yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarında tığlarken kullandığım ipim yine yazmamla aynı renkte. Hemen numarayı söyleyelim. 940 numara. Böyle leylak rengi altın başak. Hemen modelimize başlayalım. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benim anlattığım sayılarla yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Ilmeğimizi oluşturalım. Modelimize geçelim. Biraz netleştirelim. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturduğum üstüne burada bir tane zincir çekiyorum örümcek yapacağımız için bir tane zincir çekelim biraz uzun iki tığ battıdan daha uzun bir örümcek yapıyorum şöyle yan tutarak örümceğimin boyunu ölçüyorum 2'den uzun oldu iki tığ battıdan daha uzun burada 1 2 3 defa tığımın üstüne ipimi sardım tığ battıda 1 2 3 tane boşluk bırakıyorum dördüncünün altından girdim ikişer, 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 ikişer bu şekilde bir trabzan yaptım. Uzun bir trabzan. Fakat bu trabzanımı yaparken çok uzun yapmamaya biraz daha kıvrak, çok fazla uzatmadan kısa tutmaya çalıştım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Yine üç kez doladım tığımın ucuna ipimi. Yine aynı tığ battıya biraz önce kullandığımıza geldik. İkişer, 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 dört kere de çıkıyorum. Böyle oldu. Bu kısmını yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. Ters tarafta hemen buradaki altı zincirimin altından geçip tutturdum. Çok sımsıkı tutturmayın çünkü biraz yerleşmesi gerekecek daha sonra. Yine 1, 2, 3, 4 5 zincir çektim yine zincirimin altından tutturdum 2 yuva olmuş oldu böylece 1 2 3 4 5 zincirle Şuradaki trabzanımızın tepesinden tutturduk sık iğne ile üstüne bir zincir çektim düz yönlü döndüm örneğimin şöyle oldu yuvalarımız burada sık iğne ile İlk yuvadan giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. Yine aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Yine aynı yuvadan girdim. Yine 2, 2 çıkıyorum. Bu şekilde yan yana 2 tane trabzan ördük. E, trabzanımızın, iki trabzanımızın birden önünden giriyoruz. Sarıyoruz. Altından geçtim trabzanlarımın. Sardım. Altından geçtim. Sardım. Ben burada altından geçtiklerimi sayarak 12 tane yapacağım. Şu anda 3 oldu. 4.'yü yapıyorum. 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane bu şekilde sardık. Sonra ipimi şöyle tığımı biraz oynatarak hepsinin birden içinden geçiriyorum. Buradaki kısmı sardığımız bölümü düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 defa tığımın üstüne ipimi doladım. Yine aynı yuvaya geldim. 2'şer, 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 2'şer. Yine 4 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanın önünden düğümledim. Burada aşağıya doğru ikinci sık iğnem. 3. sık iğnem 4 5 6 7 8 9 10 11 tane yaptım. 12. yiye yine şu ana kadar kullandığım yuvadan yapıyorum. 12. sık iğnem. Burasıyla işim bitti. Hemen bir yan tarafa yine sık iğne yaparak giriyorum. Yine 1 2 3 4 zincir çektim. 4 tane zincirimle bir defa doluyorum. Yine aynı yuvaya girdim. 2 2 çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Aynı yuvadan girdim. 2 2 çıktım. Şimdi burada iki tırabzanımın birden altından giriyorum. Sarıyorum. Altından girdim. sardım 12 kez olacak. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Hepsini birden tığımı biraz oynattığım zaman çıkıyor arkadaşlar. Sonra şuradaki kısmı düzeltiyorum sardığımız bölümü. Burada gevşek bir şekilde düğümledim. 1 2 3 kez doladım tığımın üstüne. Yine geldim aynı yere ikişer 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 dört kere de çıktım üstüne bir iki üç dört beş tane zincir çektim geri döndüm kirpiğimi düğümledim yanından ikinci sık iğne yaparak devam ediyorum 3. 4 5 6 7 8 9 10, 11 tane. 12.yi yine yuvasından yapıyoruz. Kendi yuvasından. Şöyle oldu yaptığımız kısmı göstereyim. Bir tane kaldı. Onu da yapalım. 3 yuva yapmıştık. Hemen orayı da yapalım. Yine yandaki son yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Yine 1 2 3 4 zincir çektim bir defa doladım yuvaya geldim yine 2 2 çıktım yine bir kere doladım yine aynı yuvaya geldim yine 2 2 çıktım trabzanımı yaptım burada iki trabzanın birden önünden geçerek 12 defa ilmeğimi tığıma sarıyorum 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 11 12 12 kez sardım. Hepsini birden çıkartıyorum. Burası çok kısa kalmasın diye biraz şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Çünkü tığımızın üstüne dolarken biraz yan yana birikiyorlar. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 kez tığımın üstüne ipimi doladım. Geldim yine kendi yuvasına 2 2 4 kere de çıkıyorum. bu şekilde üstüne 1 2 3 4 5 zincir çektim geri döndüm kirpiğimi düğümledim yanına ikinci üçüncü dördüncü beş altı yedi sekiz dokuz on on bir tane sık iğne on ikinci sık iğneyi yine yuvadan yaptık bu 12. sık iğneden sonra bir tane zincir çekiyorum. Şu ana kadar çiçeğim böyle oldu arkadaşlar. Buradan yine başlarken yaptığımız gibi bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimiz kısa olmasın. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4. den giriyorum. Şöyle çiçeğimin motifi oluştu. Burada Örümceğimi tutturduktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Çok yakın olmasın diye. 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. Yine 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Yani arada 3 tane şu ince çimenden boşluk bıraktım. Çok üst üste olmasın diye. Şimdi yeniden baştan başlıyoruz. Bir tane zincir çekerek başlıyorum örümcek yapacağım için. Örümceğimi yaptım. 3 kez tığımın ucuna ipimi doluyorum. 1 2 3 4. tığ battıdan girdim. 2'şer, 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 4 kere de çıkıyorum. Çok uzun yapmıyorum. Sık olsun, kıvrak olsun. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yine 3 defa doluyorum. Yine aynı yere geldim. Bu kısmı da bu şekilde tamamladım. Bu kısmı yaptıktan sonra 1 2 3 2 3 4 5 zincir çektim diğer yönlü döndüm burada hemen zincirimin altından sık iğneyle tutturdum yine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum yine sık iğne ile tutturdum yine 1 2 3 4 5 zincir çektim yaptığım trabzanımın tepesinden böyle tutturuyorum burada arkadaşlar bir tane zincir çektik örneğimizin düz yönlü döndük Yuvamızdan sık iğne ile girerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zinciri çektikten sonra bir kez doladım. Yine kendi yuvasına geldim. 2, 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Burada sarma kısmını yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 2 trabzanın birden önünden giriyoruz. 3, 4, 5 6 7 8 9 10 11 12 defa geçtik. Hepsini birden çıkıyorum. Sonra düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 kez tığımın ucuna doluyorum ve kendi yuvasından 2 2 çıkarak bir trabzan yapıyorum. Yaptığım trabzanın üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimi kirpik gibi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğne birinci sık iğnem. Yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sık iğne yaptım. 12. sık iğnem yuvada. Hemen bir yandaki yuvaya yine sık iğne ile geçiyorum. İlk dalım oluştu. Üstüne 1 2 3 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. 2 2 çıktım. Bir kere doladım. Yine yuvaya geldim. Yine iki tane trabzanımı yaptım. Yaptığım trabzanların önünden giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 defa sardım ve hepsini birden çıkıyorum. Düzelttim elimle. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 kez tığımın üstüne doladım. Yine geldik aynı yuvaya. İkişer ikişer üç kere de çıkıyorum üstüne 1 2 3 4 5 zincir çektim 5 zincirimi yaptığım trabzanımın önünden düğümledim ikinci üçüncü dördüncü beşinci altıncı yedi sekiz 9 10 11 tane sık iğne yaptım trabzanımın önünden 12. sık iğneyi yuvadan yapıyorum son kısma geldik onu da yapalım bunu biraz hızlı yapayım anlattığım sayılarla giderseniz arkadaşlar sizinki de benimki aynı olur hiç sorun yaşamadan o yazı tamamlarsınız yazmanın tığlamasından itibaren dikkat ederseniz uzaklık yakınlık konusunda da sorun olmaz 3 oldu. Burayı saymam lazım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çıkıyorum hepsini birden. Şöyle çok yakın ve kısa durmasın diye biraz elimle düzelttim. Düğümlüyorum gevşek bir şekilde üstüne 3 defa doladım yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da oyalım sayfamda paylaşıyorum. Oradan faydalanabilirsiniz. Yine 5 zincirimizi çektik. 11 tane sık iğne yapacağım yanına. 5 oldu. 6 7 8 9 10 11 12. yuvadan yapıyorum. Yuvadan yapınca üstüne bir zincir çekiyorum sıkı olduğu mümkün olduğu kadar. Yine örümceğimi yaptım. Yine aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıdan tutturuyorum. Şöyle göstereyim örneğin. Tabi şu an daha ütülenmedi. Onu da hesaba katın ama zaten kalıp gibi de oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi ben yanına bir tane daha yapayım. Sonra sizinle ütülenmiş halini paylaşacağım. Ben modelime bir tane daha ekledim arkadaşlar çiçeğimi. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel bir model oldu. Mutlaka değerlendirin. Tek sıra modellerde bu kadar farklı böyle güzel oyalar çok fazla çıkmıyor. Bu modeli mutlaka örnek eklemenizi tavsiye ediyorum. E, şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler Instagram'da oyalım sayfamızı ziyaret edebilirler. Yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşıyorum genellikle 3-4 gün sonra bir hafta sonra filan e, bu şekilde verdiğim sayılarla giderseniz modeliniz benimkiyle aynı olacaktır şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim şimdiden herkesin ellerine sağlık